Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nda hayranlarına kötü haber arkadaşlar. Yalı Çapkını'nın dizisinde yeni bir gelişme yaşandı arkadaşlar. Gazeteci Birsen Altuntaş'ın haberine göre Pelin ve annesi diziye geri dönüyor. Sezon finalinde diziden ayrılan Buğçe Buse Kahraman ve Toprak Sağlam veda ettikleri diziye geri dönüyor. Yurt dışına gitmiş gibi gösterilen Pelin'le annesi Zerrin'in diziye dönüşü hayranları üzerinde şok etkisi yarattı. Sosyal medyada konuşulan iddialara göre Pelin yurt dışından hamile olarak dönecek arkadaşlar. Siz bu haber hakkında ne düşünüyorsunuz? Pelin ve Zerrin'in diziye dönüşü sizce nasıl olacak arkadaşlar? Yorumlarınızı alalım. Yorumlarda buluşalım. Şimdilik bizden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Gelen videolarda görüşmek dileğiyle.
Dizi Haberleri.